İşe geç kalan falan birisi olmadım pek. otuz bir yaşımın bana verdiği yetkiye dayanarak böyle acil bir şeyim olmayınca ve buna kesinlikle devam etmek istiyorum. Merhaba gelecekteki İmge ve herkes. Bir haftadır sabah beşte kalkıyorum ve sizle deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle erken kalkmak benim için her zaman bir problem oldu. Hep böyle gece kuşu tabir ettiğimiz insanlardan oldum. Çocukluğumdan beri gece geç yatarım, sabah uykusunu çok severim. İşim ve okuduğum bölüm gereği geç yatan, sabahlayan, iş yetiştirmesi gereken sürekli böyle birisi oldum. Hayatım öyle şekillendi ve bunun getirdiği bazı tabii ki alışkanlıklar ve bir düzen oluyor. Dönem dönem mecburen ya da kendi isteğimle erken kalktığım zamanlar oldu. Kalkabiliyorum yani kalkmam gerektiği zaman. Ya da böyle işe geç kalan falan birisi olmadım pek. Ama eğer sorumluluk duyduğum, hani yapmam gereken bir şey yoksa kalkıp spor yapmak için, kalkıp kitap okumak için, yani mecburiyetten değil de daha iyisi olsun diye yapmak istediğim zamanlarda hiçbir zaman istediğim kadar istikrarlı bir şekilde erken kalkmayı başaramadım. Şu anda da uyanır uyanmaz hemen işin başına oturmayacağım bir düzen oturtmaya çalışıyorum uzun zamandır. Ama bunda ne kadar başarılı olabildim derseniz pek de olamadım açıkçası. Bu yüzden de otuz bir yaşımın bana verdiği yetkiye dayanarak öğrendiğim en güzel, bence en hayat kolaylaştırıcı şeylerden biri de kesinlikle yardım alabileceğimiz konularda yardım almak. O yüzden bir alışkanlık koçundan yardım almaya karar verdim. Pınar Musaoğlu, zaten paylaşımlarından görmüşsünüzdür. Pınar Musaoğlu hem çok tatlı bir insan, hem çok bilgili bir alışkanlık koçu, hem de İzmirli aşırı sempatik bir hanımefendi. Şahsen de çok seviyorum kendisini. Yüz yüze tanışma fırsatımız olmadı ama şimdi bu beşte kalkma meselesi hakkında biraz konuşmak istiyorum. Kendi deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Aslında bu videoyu bir vlog gibi yapacaktım ama uyanıp yoga yapıyorum, dil çalışıyorum, meditasyon yapıyorum. O arada videoyu çek, tekrar meditasyona otur, açı iyi mi falan, böyle benim günümün verimini biraz azalttığını fark ettim. Bugün yapmaya çalıştım bunu ama bunun yerine böyle bir on on beş dakikalık videoda size neler yaptığımdan ve deneyimlerimden bahsetmek istedim. Ee, sabah beşte kalkıp alışkanlık oluşturma rutini sırasında şöyle bir şey yaptık. İlk hafta yatma ve kalkma saatlerimizi on beşer dakika geriye çektik. Ama benim mesela çok sabit bir yatma ve uyanma saatim olmadığı için bunu yapmakta biraz zorlandım açıkçası. Çünkü hangi saati geriye çekeceğim yani? Kalkarken biraz daha sabit bir saat var tabii iş olduğu için ama onda da değişiyordu. Biraz daha erken olabiliyor. Tam böyle son dakika olabiliyordu. İkinci hafta, yani geçen hafta pazartesiden pazar gününe kadar her gün saat beşte kalkma hedefimiz vardı hepimizin. yirmi sekiz kişilik bir grubuz. Haftanın iki günü sadece arka arkaya günler olmaması şartıyla es verme hakkımız vardı. Bu beni çok rahatlattı. Mesela yirmi bir gün şekersiz yapmaya başladım. Normalde ikinci gün yapamadım ve şey olurdum hani yapamadım zaten boş vereyim, biraz daha hani bunu yapabileceğim bir zaman başlayayım veya baştan başlayayım gibi düşünürdüm ama yo, hani bugün şekersize es verdim, ertesi gün tekrar devam ediyorum gibi. E, zinciri kırmamak değil de En başta alışma sürecinde biraz takip metodu diyebiliriz buna bence. Yani her gün mutlaka yapacaksın, arka arka yapacaksın değil de bir bak bakalım bir haftada sadece iki gün yapmayarak koruyabiliyor musun? Çünkü hani ister istemez programımız oluyor, geç yatabiliyoruz. Sadece bize bağlı değil pek çok şey. Hani ben dokuzda vuracağım kafayı yatacağım diyemeyebiliyoruz yani. E, ki benim de çok fazla dışarıda işimin olduğu, işte Okan'ın premierinin olduğu, babamın sergisinin olduğu falan böyle çok yoğun bir iki haftaydı aslında benim için. Biraz o açıdan belki başka bir döneme gelse daha kolay yapabilirdim ama şu an zorlandığım zamanlar, erken yatmakta zorlandığım zamanlar oldu. Genelde beşte kalkabildim. iki gün altıya doğru böyle yani beş elli, beş buçuk gibi oldu. Tam beşte zık diye kalkamadım. iki günde birinde sekizde kalktım galiba. Diğerinde de öyle. Diğerinde de geç kalktım ama öyle onlara on birlere kadar yine de uyumadım. Uyanınca da birazdan bahsedeceğim yapmamız gereken rutinler var. Bunları yapmaya devam ettim. Hemen rutinlerden de bahsedeyim. Ben kitabı okumadım ama Sabah beş Kulübü kitabında yer alan bir metotmuş. yirmi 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 metodu. İlk yirmi dakika uyanır uyanmaz önce bir bardak suyumuzu içiyoruz. Gruba fotoğraflarını atıyoruz. yirmi dakika beden egzersizi yapıp bedenimizi uyandırıyoruz. Metabolizmamızın çalışması için. Sanırım burada biraz terlemek iyi olabilir. Bir videoda izlemiştim bu yirmi yirmi kuralını, kuralını anlatan. Ama ben mesela esneme egzersizleri yaptım. Hemen böyle uyanır uyanmaz aç karnına daha hiç alışkın olmadığım için o kadar kalkmaya kendimi zorlamak istemedim. Sonraki yirmi dakika zihin gelişimi için meditasyon olabilir, sabah sayfaları yazmak olabilir. Zihnimizi dinlendireceğimiz ve uyandıracağımız bir çalışma yapıyoruz. Sonraki yirmi dakikada da öğrenme ile ilgili bir kitap okuyabilirsiniz, podcast dinleyebilirsiniz, yabancı dil çalışabilirsiniz. Bununla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Ve aslında güne bu bir saatte, ki birçoğumuz için bunlar çok böyle hedef olan şeylerdir ya, işte her gün meditasyon yapmak istiyorum, her gün işte İngilizce çalışmak istiyorum vesaire. İşte hepsine birer saat ayırmak istiyorum falan değil de tak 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 yirmi yirmi yirmide hani beş buçuk altı buçuk arasında bunu halletmiş olarak güne başlamak beni inanılmaz motive etti. Çok iyi geldi bana yani. Çünkü gün sonuna genelde kalıyordu yapmak istediğim şeyler. Yani yirmişer dakika benim hedeflerim için yeterli değil ama alternatifi hiç yapamamaktı. Hiç yapamamaktansa yirmişer dakika yaptığım için mutlu olarak günüme devam ettim ve bir sonraki gün tekrar hevesli bir şekilde uyandım diyebilirim. Şimdi geleceğim zorlandığım kısma. Benim aslında problemim erken kalkamamak değil, erken yatamamakmış. Yani hep çok geç yatan biri oldum zaten ama beşte kalkmama rağmen yine akşam geç yatmaya devam ediyorum. Çünkü üst üste uykusuz kaldığım zaman bağışıklık sistemim artık buna çok izin vermiyor ve ya hasta oluyorum ya o günü çok zor geçiriyorum. Yani ilk bir iki gün iyi geçirsem bile sonrasında beni zorluyor ve hiç yapamaz hale geleceğim bir düzen olmuş oluyor. Onun olmaması için Genelde böyle mesai de başlamadan hafta sonuysa işte on on iki arası gibi, hafta içi ise işte yedi dokuz arası gibi böyle e, o rutinleri yaptıktan sonra genelde iki saat, üç saat, bir saat, sadece bir gün on dakika uyudum. Onda da biraz erken yatmayı başarabilmiştim. Böyle bir öğle uykusuna yattım. Yani aslında ben bir gece önceki uykumu o saatlerde tamamlamış oldum diyebilirim. Bu da iyi geldi yani. Sonuçta üçte de yatsam, ikide de yatsam sabah beşte uyanabildim. Bu benim için çok büyük bir artı. Sonrasında muhtemelen dışarıda işim olsaydı falan dayanırdım uyanmamak için. Ama evde olunca düşünmeye başladım biraz. Yapacak böyle acil bir şeyim olmayınca, ki aslında yapmak istediğim bir sürü şey var. Hani çizim yapmak istiyorum, kitap okumak istiyorum vesaire vesaire ama hani tam da ayılamadığım için kafam da yerinde değil, yorgunum da. Koltuğa böyle kıvrılınca ya bir yarım saat kestirip tekrar uyanayım deyip onlar birkaç saat oldu. Ama bence kötü olmadı çünkü aralıksız, yani iki gün es vererek devam ettirmemi e, sağladı bence o uykular. Şimdi yapmam gereken şey, bu haftaki hedefim o uykuları hiç uyumayıp, yani beşte uyanıp rutinlerimi yapıp sonrasında işte bir çizim portfolyosu oluşturmak istiyorum mesela, onunla ilgili bir şeyler yapmak, YouTube videolarımın editlerini yapmak, yabancı dil çalışmak, bunlara daha uzun vakitler, hani o yirmi yirmi yirminin dışında daha uzun vakit ayırmak istiyorum. Ee, ve akşamları yatma saatimi de daha erkene çekmek istiyorum. Telefonla çok ilgileniyorum. Bir de şu an Ekim iki bin yirmi dörtteyiz ve hani Türkiye gündemi belki de son yıllarda bu kadar az zamanda bu kadar çok kötü haberi barındırmamıştı diyebilirim. Yani her zaman kötü haberler alıyoruz ama çok üst üste felaket haberleri aldık ve bu da benim biraz etkiledi açıkçası olumsuz anlamda. Bayılacak hale gelene kadar telefona bakma ve zihnimi oyalama yöntemine başvurdum aslında. Onun yerine kitaba versem belki de işte iki saat telefona bakıyorsam aslında on beş dakika kitap okusam uykum gelip uyuyacağım belki. Çünkü zaten yorgunum. Biraz bunlar üzerine çalışmam gerektiğini anladım. Zaten Pınar Musaoğlu da diyor ki mutlaka not alın. Bu rutinlerinizi gerçekleştirirken neyi yapabiliyorsunuz, ne sizi zorluyor, ne iyi geldi. Bunları gözlemlemek çok önemliymiş. Bu arada en önemlisi şunu söylemek istiyorum. Mesela beşte yataktan kalkarken alarm çaldığında sanki böyle altı saat kendinize gelemeyecekmişsiniz gibi geliyor. Ama bence en büyük püf noktası şunu akılda tutmak. beş dakika sonra yüzümü yıkadığımda, dişimi fırçaladığımda, o bir bardak suyu içtiğimde kendime gelmeye başlayacağım. O matı serdiğimde, biraz esnemeye başladığımda, vücudum hareketlenmeye başladığında, metabolizmam uyanmaya başladığında benim de zihnim açılacak, o sisler dağılacak ve ayılacağım aslında. Şu an uykusuz hissediyorum, birazdan geçecek. Ya da sabahlayıp üniversitede okula gittiğim zaman da şu an uykum geldi, birazdan ayılacağım ve geçecek. Bunu sürekli kendinize hatırlatırsanız o dayanıklılık hemen sonrasında geliyor bence zaten. Yani yedi günde beş gün beşte kalkabilmiş olmak bile benim için çok güzel bir şey.
Ve buna kesinlikle devam etmek istiyorum. Buna biraz daha yoğun spor rutinleri, biraz daha kendimde o gelişimi gördükçe uzun okuma saatleri eklemek istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz erken kalkmayı seviyor musunuz? Zorlanıyor musunuz? Bununla ilgili daha fazla video çekmemi ister misiniz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben çok şaşırdım. Mesela bu erken kalkma alışkanlık grubunda bir sürü insan zaten altı buçukta yedide kalkıp onu daha da erkene çekmek istiyorlar aslında. Çünkü hani uyanıp hemen işe gitmek istemedikleri için. Benim orada evden çalışma gibi bir avantajım var ama bu avantajı değerlendiremediğimi, hakkını veremediğimi e, hissediyorum. E, bunu yapmak için zaten böyle bir çalışmaya da başladım. Daha iyi versiyonuma giden yolda hep birlikte neler deneyimlediğimi göreceğiz arkadaşlar. Sizle de paylaşacağım. Devamını getirmek için ben çok heyecanlıyım. Sizin hoşunuza gittiyse yazarsanız çok sevinirim. Bana da motivasyon olmuş olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi biz de beşte kalkalım diyeceğiniz arkadaşlarınız varsa videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.